Arkadaşlar, ben Oğuz Alp ve bugün yanımızda Eray var. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Agar.io'da bir ilk biz başarıyoruz. Bunların hepsini biz başarıyoruz.
Farkındaysan sesimi çıkartmadın.
Yani.
Niye hoş geldin demiyorsun bana?
He, <laughs> hoş geldin dememi bekliyor musun? Ben hay dediğim. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk Oğuz Alp. Ben de böyle bir şey yapayım dedim. <laughs>
İşlerinle mi?
Şimdi ne alakası var, ne yani bu? Dişlerinle mi, ne demek ya?
Dişlerine sıkarak giriş yaptın ya. Hoş bulduk.
Ha, evet yani.
Anda ye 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 kendini. Kanka neredesin sen, bana onu söyle.
Ya ben şu an
Bak 272 oldum, boşalmam lazım.
valla ben senden de büyüğüm.
Tamam tamam, gene de boşalacağım sana. Neredesin?
535.
Gene de boşalacağım. Neredesin?
Tamam, bilmiyorum. Dur.
Sağ üstte, sol üstte gel. Ben sol üstüne.
Aynen sol üstte geliyorum. Ben de oraya yakınım.
Tamam kanka, bak şu skull'u şey yapmayı planlıyorum.
Ulan şu anda iki parçayım, bir parçamı sana vermem lazım.
Köşeye sıkıştım.
Bir yemeden.
Okey.
Bir de yavaş yavaş geliyorum, büyüdüm.
Hop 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 hop.
Kanka Özdemir diye birini gördün mü?
Özdemir, dikkat etmedim, yanımdan biri geçti de o olabilir.
Peki geldin mi? Neredesin koçum?
Tam sol üstteyim. Gel lan şırınga.
Hemen gelmez.
Özdemir'i gördüm.
Kanka <laughs> ben yakınındayım onun.
Neredesin, gel buraya. Ahan da. Ne haber lan? Ye.
Kıçıma ver, kıçıma ver, kıçıma ver.
Kıçıma ver. Oğlum kıçımı alıyorlar.
Dur.
Daha. Daha. Dur.
Birleş ye, birleş ye.
Oh.
Helal lan. Çok güzeldi.
Al şunu da sen ye.
Şunu da sen ye.
Ver gel yiyorum.
Oba. Şu anda Oğuz Alp yeter atma. Çok güzel durumdayız.
Yani skorun kaç?
798.
180
Oba.
ver bana.
Oo Oğuz Alp sıralamadasın. Evet, olmadı.
Evet. Failer 35 YouTube.
Birinci olacağız değil mi?
Evet.
Dur. Tamam.
Bu bizim kaderimizde var. Şu KP, KM'ye falan at.
Yok yok, o kadar ufağa gerek yok. Yoksa bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar ufaklar atınca zararda oluyoruz, biliyor musun?
Evet.
Bence öyle yani. Yeterli gel.
Teknik olarak zararda oluyoruz. Onun yerine hareket etsek daha çok nokta alacağız onu. Tamam mı?
Gökçen, Gökçen çok hoşuma gitti.
Aha Gökçen sen at.
Ama Gökçen çok uzağımızda. Aha dur.
Team Fort.
Artık geçti.
Allah billahi.
Team French birleşti ve onun üstüne biri atladı. Orada team var, orada team var, uzak dur. Orada team var.
Orada team.
Abi böyle timlerden kaçacağız artık. Yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Nereden her türlü kaçın oğlum.
Gel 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 gel, gitme oralara.
Aha da.
Oralara ne?
Allah.
Yedim mi iyi bir şeyler?
Yok yiyemedim. Ben yiyemeden yediler.
<laughs>
Allah. Burak GG'ye, Burak GG'ye.
Ya gerek yok.
Allah.
Ah be, yapma ya.
Ah be ya şu ölümden önce lag olmasa.
Neyse ben büyüyeyim hala.
Yani.
Sen biraz büyümeye çalış yine de. Of, buralar çok kötü.
Oh oh neredesin?
Takılıyor mu orada?
Nerelerdesin bak?
Sağ üstte doğru gidiyorum.
Doğru tamam. Biz sol tarafta değil miydik ya la?
Ya ben sağa geçtim.
Tamam. Sağ üstte. Kanka eskiden ama küçük daha hızlıydık.
Ya olsun ya, şu anda da iyi ya.
Küçükken yok ya, küçükken eskiden küçükkeni sen bilmiyorsun. Eskiden küçükken bir hıza çıkıyorduk. Vuş! Kimse yiyemiyordu.
Kanka şu anda iki parçayım, çabuk gel.
Tamam kanka. Ye yiye geliyorum.
Sağ üstte gel ne olursun. Vallahi gelmezsen yiyecekler. Haberin olsun.
Yerim ben onları.
Heh, emin ol ona.
Yalaya yalaya.
Şu anda çok tehlikeli biri var orada. Team var. Sağ üstten uzak duruyorum. Haberin ola.
Allah.
Aşağı iniyorum. <laughs>
Oha lan.
Ha, ne oldu?
Birden geldi ekranıma ve beni yedi.
Oo, bir team daha var. Vay, her yer team ya. Var ya.
Var ya evet. Büyük ihtimalle timlere verilen serverlar ayrı ha. O yüzden tim olmak için bir server'a girdim. Hem daha az kişi oluyor hem de daha çok.
Olamaz ya.
No.
Yediler kanka ya.
Nereye geliyorsun?
Timler yedi beni ya.
Nereye geliyorsun? Nereye?
Şu anda aşağı iniyorum sağ alt.
Al tamam.
O kadar da güzel büyümüştük ya. Ya bu timler olay bitiriyor ya. Biz niye bu kadar iyi tim değiliz ben anlamıyorum.
Kanka çünkü biz küçükleri yemiyoruz.
Yiyelim o zaman. Ne bekliyoruz?
Biz insaf ediyoruz böyle.
Onlar etmiyor ama.
Evet.
İnsafsızlar ya. Onlar da Türk ya. Biz de Türk'üz. Ayıp ya.
Yani. Herkes Türk ona bakılırsa.
Kim kimi yiyecek?
Ona bakılırsa Türk diye bir ırk yok teknik olarak. Herkes insan. Yani.
He.
Bilimsel olarak bu. Yani.
Geldim mi alta?
Geliyorum yavaş yavaş. Ye ye böyle. Aha da adamın ismi Skype.
Ben alt.
Gel lan Lager, seni yiyeceğim.
Gel, ben sağ alttayım şu an.
Lager'in birini yedim. Dayanamıyorum Lager.
Sağ alta gelebilirsin şu an. Ha ooo, adam king olmuş hemen. V atma sakın. Aynı büyüklükteyiz. Hemen birilerini yemeliyiz. Oo.
Hemen. Hemen. Allah!
Oo. Oo, seni yemedi ama ben gittim. Neyse sen büyümeye devam. Ben geliyorum.
Sol alttayım.
Tamam. Çok ama o timi yiyebilir seni, haberin olsun.
Veririm. Ben uzaktayım kanka, o daha sağa doğru. Sola doğru.
Anda gördüm seni.
Ha ana. Vay be. Bu kadar birbirimizi nasıl çabuk bulabiliyoruz ki? Tamam yeter, atma. Acil birini yememeliyiz.
YouTube video şansı bu. Ha.
Helal.
Ve kolay değil benden kaç.
Tamam atma.
Herkesin hakkı olsaydı. Oo. Kanka biz bu oyunda iyiyiz ha, değil mi?
İşte yani idare ederiz. Biraz daha prof olabilirsek. Bak küçük yiyeceğiz de bunu da yemeyelim artık ya.
Yani. <laughs> Dayanamadım kanka.
Daha yavaş yavaş gir içime.
Yavaş gir. <laughs> Oğlum bu ne biçim şey ya? Hentai'lerde duyduğum şeyler gibi. Kelimeleri bu bir de bir hentai'lerde duyuyorum kelime. Bir de Agar.io'da. İçime yavaş gir. Ne bileyim dur sana boşalıyorum. <laughs> Dur gel sana boşalacağım.
Dur ben Jude'yi yemeyi planlıyorum.
Gel.
Artık yani. <laughs>
Gel gel gel.
Oha. Yavaş. Yavaş çüş.
Ayı değil mi?
Çok bölünmüştüm ama.
<laughs> Çok bölündün o kadar.
Tamam ben orada dur.
Allah şunu yiyecektim.
Oradan oraya geliyorum. Çok süratli bir şekilde yukarı geliyorum.
Kanka yukarıya gelme bence.
Niye? Yendim demedi.
Yok yukarıda çok güzel alabalıklar var.
Alabalık severim. Yerim ben onları.
Alabalık da ama yani öyle senin bildiğin yenecek boyutta alabalıklar değil. Babalık onlar.
Tamam ben geliyorum olsun.
Kelime oyununu da yaparım.
Nereye geleyim peki? Aşağı mı yardım?
Allah! Abi yendim.
Hadi ya. Ya bu timler bizi bitirdi ya. Biz nasıl büyüyeceğiz kanka?
Kanka birbirimizi yalayarak.
Olmuyor ama.
Birbirimizin götünü yalıya yalıya. Götümüzü yiye yiye.
Sağ alta gel.
Ben senin götünü yalayacağım yiyeceğim.
Sağ alta gel, sağ alta.
Sen benim götümü yalayacaksın lütfen.
<laughs> Oğuz abi sağ alta gel.
Geliyorum kanka. Öyle öyle büyüyeceğiz. Göt yalıya yalıya. Senin götünü.
Oy of.
Bazen başkaları hiç tanımadığımız insanlar. Kanka benim en sevdiğim şey ne biliyor musun bu Agar.io'da?
Olamaz.
Ben bu oyunun her şeyini seviyorum ya. Hiç tanımadığım biriyle anlık bir şekilde tim olup sonra bir ondan uzaklaşmak. Çok güzel olmuyor.
Aynen aynen. Tanımadığım kişilerle tim oluyorum.
Hem de hiç bir anda geliş. Anlık tim ol.
Geldim mi?
Geldim de gelmez olaydım.
Ben de geldim. Gelmek üzereyim.
Gelme bence.
Geldim valla.
O zaman ben de yavaş yavaş geliyorum.
Ya büyük adamlar var, onu görüyorum.
Ciddi ciddi bir anlık tim olup sonra bırakıyoruz. Ne bileyim bir anlık ona V atıyorsun, V atıyorsun. O onu yiyor, sonra böyle kırışıyorsunuz kardeş payı. Dağılıyor.
Kaçmak için dört parçaya bölündüm olsa. <laughs> Çabuk buluşalım, sağ üstte gel.
Alttayım ben, taşta gidiyorum, tamam.
Yardır yukarı doğru, ben seni görürüm. Ama kıçını yapıştır gel. Zaten böyle büzüşmüş bir şekilde bir şey diken görürsün. Düşünsene birleşip de patlamayayım.
Kanka aslında dikenle birleşmek çok güzel olabilir bence.
<laughs> Herkesi patlatırım, içine girerim zorla.
Yani <laughs> dikenle birleşmek gayet güzel olabilir.
Gelmiyor mu ya? Tamam.
Biliyorum kanka.
Ben birleştim zaten. Çok tehlikeliler var burada. Ben şu anda sağ üstte yakınım.
Allah!
Yapma.
Allah!
Abi, abi affet. Abi affet ya.
Abi affet! Abi!
O ikimiz server değiştirelim mi?
Abi ya.
Ya da şeyde oynayalım mı? XM bir şeydi.
Ben pension'ı.
Ha, onda team olamıyorduk değil mi? Neyse dur. Aynı bir server değiştirdim ben şu an.
Kanka bana da server Skype. Kanka o zaman Skype açmam gerek. Tam ekran modunda kaydediyorum. Görmediği için.
O zaman söyleyerek yapalım.
Yani söyleyerek yapıyorum. Evet, Agar.io nokta slash kare.
Hemen aktarıyorum bir dakika.
<laughs>
Söylüyorum.
Dur play'e basayım.
Agar.io.
Arada bir play'e basmadan başlarsak bozuluyor. Agar.io beni dışlıyor.
Evet hadi.
Evet söyle.
Agar.io slash kare
Agar.io slash kare şu, evet tamam.
kare kare lan ne Q'su?
Kareye bastım zaten.
56
56
S D M.
E Samsun Denizli Murat.
Aynen. <laughs> Hepsi büyük.
Evet kanka. Bana şimdi kimi söyleyebilirsin buradaki nickname'lerden?
Birinciyi söyleyeyim.
10.'yu söyle. 9.'yu. 10.'yu.
Enerji.
Evet. İçinde hisset. Nickname'im Zok kanka. Zok, Zok 35.
Evet.
Hemen biri diyecek Leaf Gaming özentisi.
Hayır. Alakası yok. Cidden.
Kanka bunu izler demez.
İstanbul'la
Bir kere Leaf Gaming yani kopmuş bir çok yani gelişmiş bir YouTube kanalı.
yani. Ama bizimki sonunda 35 olma nedeni teknik olarak aynı ama ayrı.
Ha,
Hem aynı hem ayrı.
evet.
Nedeni ikimiz de İzmirliyiz. Ama bizimkinin ek bir nedeni var. Ben bunu sayfa kuramadım. Kurmaya uğraşamadım Facebook'ta, Gmail'de. Sayfa kurmak yerine şey yaptım. Boşluk bıraktım, 35 koydum. Soyadı kısmında 35 yazıyor.
Ya artı biz İzmir'de oturuyoruz.
Yani 35 olma sebebi de o. İstanbul'da otursaydık 34 olacak. Kanka neredesin, bana yerini söyle.
Valla sağ sol alttayım. Bu arada sen nereliydin?
Sol alt. Ben İzmirliyim.
Otomatikman burada oturuyorsun.
İzmir'de doğdum. İzmir'de büyüdüm. Herhalde babam Manisa'da doğmuş. O yüzden kimlikte Manisa yazıyor. O işi de anlamam. Nerelisin? Manisalıyım. Niye babam orada doğdu? Ben İzmir'de doğdum. Abi lag dedin.
Manisalılara diyorum deli derler ama
Aa, demek o yüzden. Biraz var bende şizofreni.
<laughs> doğal bence.
Genetik diyor.
Bilmiyorum valla.
Bende çok azıcık şizofreni var. Çok azıcık.
Abi inanamıyorum. Biri benimle team olmak istedi. Neyse olalım bari.
Oh.
Gerçekten Oğuz abi senden başka bir team buldum. İnanmıyorum.
Kanka cidden çok ama kanka sağlam tim mi? Kanka Buğra GG gene burada ya.
Kanka adam bana direkt V attı.
Kanka olabilir, sen neredesin?
Ben sol üste doğru gidiyorum.
Domuz eti. Ben gene de yerim. Minecraft'te çok yiyorum domuz eti. Bu arada Minecraft'in gelmeme sebebi söylemiş miydim bilmiyorum ama çarımı kaybettim.
Söylemiştin önceki bölümde.
FreeGG'den olduğu için ve FreeGG'de niyeyse şey kayboldu. Ne derler? 25 tıkım vardı. O gitti, bir de hesap gitti. O. Öyle bir sebep var.
Şimdi 2 gün sonra yeniden.
Oğuz Alp, adamı satayım mı lan?
Evet. Satma kanka, sağlam ortağım. Sağlam ortağız.
Adam kendini komple verdi bana.
Oha.
Abu. Abu. Abu derken kökten gittik.
Ne abo?
Adamı da süpürdü beni de. Aha.
Kaan da ne haber?
Yok artık. Direkt yanında doğdum çocuğun. Abi bu bir ilk.
Daha. Yani. Allah. Şu Kaan GG şey GG zırt GG pırt GG muhabbeti ne lan?
İnanmıyorum ya.
Aha enerji.
Enerji benim ağzıma sıçtı.
<laughs> Enerji birinci değil miydi diyecektim.
Valla bırak birinciyi. <laughs> Bilmiyorum yani.
Enerjiyi şey yapmışlar, o sırada enerji de seni şey yaptı. Ciddi ciddi oğlum, bu çok hentai duruyor ya. Ne sapık bir oyun.
Evet.
%99 hentai cümleleri kuruyor.
Evet, bu bölümde de birinci olamayacağız arkadaşlar böyle giderse. Evet.
Kanka ben de videonun süresine bakıyorum. Video burada bitmiş kanka. Hadi çıkışı sen yap bari.
Peki. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.
Esen.
Evet.
Esen hadi görüşürüz.